Ayrıntılı fatura verdiği zaman siz o faturayla birlikte tekrar Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan o iadeyi alabiliyorsunuz.
Allah Allah.
Evet, yani bu çok önemli konu. Hastalarımız bunu bilmiyor. Özel hastanelerin bazısı maalesef Sıhhat Derneği olarak Salih Kalaycı iki bin on iki yılında kuruldu. Başkanımız Hamdullah Uğur. Biz burada e, hasta hakları, sorumlulukları nelerdir? Biz onları kanunen sıralamış bulunmaktayız. Ben şöyle kısaca okuyayım.
Hı hı.
Hastane kurallarına uyma, sosyal güvenlik durumu, sağlık çalışanlarını bilgilendirme, tedaviyle ilgili öneriler, uyur, uymaları, güvenlik, mahremiyet, hizmette genel olarak faydalanma, reddetme durumları ve rıza, ziyaretçi, refakatçi bulundurma, müracaat ve şikayet ve daha haklar devam etmektedir. Yani burada doktorumuzun hastamıza ne gibi tedaviler uyguladığını, hastanede yapılan işler bittikten sonra hastalara bu konuyla ilgili bilgilendirme yapmak zorundadır. Artı acil durumlarda herhangi bir devlet hastanesi dışında özel hastaneye de acil gittiğiniz zaman özel hastane sizden para talep etmeyecektir. Ettiği takdirde siz diyeceksiniz ki özel bize bilgilendirme ayrıntılı fatura verin. Ayrıntılı fatura verdiği zaman siz o faturayla birlikte tekrar Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan o iadeyi alabiliyorsunuz.
Allah Allah.
Evet. Yani bu çok önemli konu. Hastalarımız bunu bilmiyor. Özel hastanelerin bazısı maalesef dayatmak zorunda kalıyorlar.
Yani hangi özel hastanesine gidersen git, S G K ile anlaşması olduğundan dolayı.
Tabii bu resmi gazetede bellidir. Cumhurbaşkanımızın da talimatları vardı bu konuda.
Bir kez daha söyleyelim, bu önemli detay. Çoğumuz bilmiyoruz. Ben de bilmiyordum. Yeni duydum.
Acil hasta olduğu zaman en yakın devlet hastanesi veya özel hastane olabilir.
Normal tedavi değil arkadaşlar. Acil bir durum olduğunda.
Acil durumu, normal tedavi değil.
Sadece acil için geçerli.
Acil durumlarda acil her en yakın sağlık kuruluşuna gittiğiniz zaman özel hastane olursa sizden para talep ettikleri zaman para talep etmemeleri e, mümkün değil.
En yakın sağlık kuruluşu.
Aslında bu yasada var. E, talep ettikleri zaman maalesef bazı hastaneler talep etmek durumda kalıyorlarmış. Bize geliyor bu sözler.
Hı hı.
Talep ettikleri zaman ayrıntılı fatura isteyecekler. Hasta ve hasta yakınları. Ayrıntılı fatura istedikleri zaman o faturayı tekrar o hastane ödemek zorunda. Şikayet ettikleri takdirde. Yasada bu var yani.
Peki faturayı alıp nereye başvurmaları gerekiyor?
Fatura en yakın İl Sağlık Müdürlüğü'ne şikayette bulunacaklar. En yakın İl Sağlık Müdürlüğü'ne.
Başvuru yapmaları gerekiyor.
Başvuru, evet.
Telefonla olmuyor mu?
Telefonda olmuyor. Bizzat e, faturayı tabii ki faturayı ayrıntılı bilgili fatura olduğu için orada hani acil gittiğine dair orada şey damga vardır.
Faturayı da götürmeleri gerekiyor. Hı hı. Evet.
O mührü de vurmalar lazım. Acil mührü.
Acil mührü, ıslak imza, kaşe hepsi gerekiyor arkadaşlar.
Aynen, aynen.
Onları da anlatamam artık, ıslak imzayı herkes biliyor.
Tabii ki bur- burada da
Benim hala aklım İl Sağlık Müdürlüğü'ne verilen fatura da kaldı. Peki veriliyor, sonuç ne zaman sonuçlanıyor onu da soralım.
sonuç en geç bir hafta içinde dönüyorlar.
Ha, o kadar hızlı.
Evet, en geç bir hafta içinde dönülüyor.
Parayı da geri iade ediyorlar.
Tabii parayı da geri iade ediyorlar.
Peki size gelenler, dernek olarak ulaşanlar ne diyorlar, ne diyorlar, nelerden şikayet ediyorlar en çok?
Valla en çok şunu söylüyorlar. İşte gittiğim zaman doktor bizi azarladı.
Başka?
Ondan sonra doktor işte bize hiç yüzümüze bakmadı.
Başka?
Doktora işte bir şey söylediğim zaman e, henüz e, siz daha işlemlerimiz bitmedi. Yani soru sorarken e, doktorlar bize tek tek cevap veriyorlar.
Özel, özel sektörde böyle kakalıyorlar mıymış ya çok o kadar?
Yok e, şeyde özel sektör haricinde e, resmi yerlerde, devlet hastanelerde, devlet hastaneleri yoğun olduğu için doktorlarımız da çıldırma noktası.
Ha, devlet hastanelerinde. Doktor artık çıldırma noktasında oluyor. <laughs>
Ya burada biz tabii kimse için şey yapmıyoruz. Doktorlar da bizim başımızın tacı, hastalarımız da bizim başımızın tacı, sağlık çalışanlar da yine keza öyle. Burada yani hepimiz insanca, insanca tedavi olmamız, insanca muamele görmemiz, yani bu şartlar altında huzur içinde işlemimizin yapılmasını istiyoruz.
Hı hı.
Yani kimseden başka bir şey talep etmiyoruz biz.
Hı hı. Peki teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
En önemli konu bence bu faturalandırma konusuydu. Özel şeye gittiğinizde acile. Burada hemen ne yapmanız gerektiğini öğrenmiş olduk bu videoda. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar dileriz.
Ben teşekkür ediyorum bize fırsat verdiğiniz için.
Ne demek?
Saygılar bekleriz yerimize de.